Tut şöyle. Bana doğru buradan. Ha. Çok yakında durmana gerek yok. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Evet, bugün bir kuymak yapayım dedim. Şimdi kuymak yapacağım. Şu çayı bir demleyeyim az dur. Sen böyle biraz sağa dura dur. Çaya dökeyim şunu. Evet. Çay da demledim. İncirleri gördüm, gösterdim incirleri. Ağaçlar şeye girmiş. Bahçenin içine. Evet, biraz kuymak anlatayım size. Eh, biraz sıvı yağ az bir şey. Üstüne yağ çıksın diye. Ondan sonra tereyağı. Ondan sonra bana da abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ondan geçmeyeyim yani. En önemli şey benim için öncelikle. Ondan sonra şimdi bu yağ eriyor. Biraz fazla mı oldu acaba ama neyse boş ver. Şimdi böyle bu kaynayacak, yağ eriyecek. Yağ eriyince de işte un falan koyacağız tabii. Hele bir yağ erisin. Dün de aynı penyeyi bugün de. Yapacak da bir şey yok. Sıcaktan yemek de yapılmıyor. Bakın incir ağacına, mutfağın camına girdi bizim. Mutfağın camından içeri girecek neredeyse. Camı açsam gelecek yani. Yani camı açmıyorum Allah tarafından. Ay işte böyle sabah sabah. Sabah sabah böyle. Bugün kızım yok. Bugün kız kardeşim var. Bugün gidecek o da dünden. Misafirim bugün gidecek. Allah nasip ederse bilmiyorum. Belki kalır belki gider bilmiyorum. Emin değilim. Ondan sonra acaba kızım yok bugün. Kızım da biraz ufak bir rahatsızlığı var. Onun için hastanede bugün film çekilecek. Ama kahvaltıya gelebilir kuymak yemeğe. O zaman işi biter. O zaman toplaşıyoruz şimdi. Kimi uyuyor, kimi yatıyor. Evet, şimdi mısır unu koyuyoruz. Şimdi mısır unu koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çekiyor mu kuymağı? Gözüküyor mu ben?
Çekiyorum çekiyorum.
Şey diyor ya, ta, diyordu bana ki hani çektin yaptın hiçbir şey göremedim.
Yağı bile göründü tavanın. Şimdi merak etme.
Evet işte yağla görünsün.
Az olsun zaten sabah sabah kim yiyecek?
E, Yaseminler de gelirse
Demedi öyle bir şey bana. Hakikaten onlar gelirse ben küçük tavada yaptım onu.
ya biraz fazla oldu. Bari doldurun.
Bunu dolduracağım he. Yaseminler evde küçücük tavada yapıyorlar. Onun ben görünce diyorum biz aç gözlü millet miyiz nedir bilmiyorum yani. Biraz da tuzlu olsun, anam tansiyonu da düşük. He. Oldu bile tuzlu vallahi. Merak etmeyin. Arkamı çekmeyin herhalde öyle duracağım.
Ben aygazı çekiyorum.
He.
Arkanı niye çek?
Şimdi bunu biraz karıştırıyoruz. Tereyağının içinde biraz karıştıralım. Biraz böyle unu da pişsin içinde. Şimdi unu az mı olur doldursak onu yeter herhalde. Üç kaşık attım bu. Şimdi bak köpürdü iyice. O suyunu da dökelim. Suyunu da döktük. Evet. Suyunu da döktük. Şimdi böyle karıştıra karıştıra pişsin bakalım. Kaynayınca bırakıyoruz işte. Kaynayana kadar biraz karıştırmam gerekiyor. gerekiyor. Ama tabii tuzlu peynir var bizim Trabzon sürmenin meşhur. Ondan koyarsanız tabii daha güzel oluyor. Ee, burada da tel peynirleri var bizim. Şehirlerde de tel. Gerçi bizim Trabzon peyniri de var. Kart peynir diyoruz biz ona. O da var da. Herkes onu bilmiyor yani. Tel peyniri var. Uzayan peynir. Ondan da yapılıyor. Canınız nasıl isterse öyle yapın yani. Ama özelliği kart peynirle yapılıyor bu. Karadeniz'de kart peyniri, tuzlu peyniriyle. Bir de böyle uzayan bir peynir var işte ondan yapılıyor. Kaşarın uzayanı. Ama onu genelde Rizeliler yapıyor. Biz tuzlu peynirde. Ee, anlatın bakalım. Başka? Başka nasılsınız? Daha nasılsınız? Annem ne yapıyor acaba? Kalkmadı.
Daha altı dakika oldu.
Kalktı mı?
Dedi kalk.
Şimdi kapıdan baktım diyecek. Ben uyuyordum yayın ikincisi.
Dede duydu ama cimşek kedi kim uyuyor dedi. Kapıyı açtım hemen baktım hemen.
<laughs>
Ha.
Uykusu hafif ya.
Hemen duydu. Maalesef duydu hemen. Ha. Şimdi kaynayacak tabii, bir bayağı pişecek. Sabah acıkanlar için sıkıntı. Erken yiyenler için. Böyle. Bu kuymağı çekiyorsun değil mi? El hali gözüküyor mu kuymağı? Sonra bana yazmasınlar bak hani kuymağın hiçbir yer görünmüyordu.
Görünüyor, merak etme.
Bizim Meyrem arayalım bugün bir unutmasam. Onun sesi yok kaç gündür. Ne oldu? Ay biraz sulu mu oldu? Üç kaç kat bana dolu dolu nasıl sulu oldu?
Ama bu şey buranın unuyla bizim oranın unu farklıdır.
Aynen öyle.
Bak sulu oldu. Bizimki olsa katı olur.
Hem öyle sarı olmuyor buranınki.
Az bir kısaltını da az bir şey un at.
Yok yok sulu olmamış. Sulu değil, sulu değil. Ben kuymağı kuru sevmiyorum zaten lapacı. Biraz soğusun zaten. Midemi bir şey anla ya. Evet. Kaşığı alayım içinden şimdi. Şimdi pişsin. Şimdi yağ falan kaldırayım. Bu dursun burada, erimesinler. Ee, uşak. Sen telefonunu çalıyor.
Hmm.
Ah. Heh. Kuymak pişmeye başladı.
Efendim. Evet.
Kuymak pişmeye başladı.
Aa, geldiniz mi?
E para vermeyeceksen bırakamıyorum orada bir komşuya.
Ya, ya ben evde değilim ya.
Yok mu orada bırakacağın kimse?
Ne kadar ücret vereceğim?
Ha, ücret var.
Ya şey aşağıya birinci kata in de ben arayayım o ipi de oraya bırak onu. Tamam, aşağı insen ben arayacağım.
Para mı verecek sana?
otuz yedi lira.
Hı.
Biraz şey pahalı benim öbür aldığım elbise biraz şey.
O daha mı kaliteli?
Hmm, daha iyi.
Hı. Evet.
Biraz pahalı. Öbürünü yüz liraya almıştım. Bu arada yüz otuz lira. otuz yedi lira fark oldu. O da aşağı.
Vermese de getirme götürme parası işte, kalitede olmasa onlar da haklı. İyi.
İpek.
Efendim abla.
Günaydın, uyuyor muydun canım?
Herhalde.
Ha, uyudum.
Ya şey benim kargom geldi de ben evde değilim ya. Var mı senin üzerinde para?
Bir on beş yirmi milyon var herhalde bende. Ne kadar lazım?
otuz yedi lira.
O, o kadar çıkmaz benden. Bir bakayım da yine bir ne kadar bırak.
Vereceğim ben akşamüstü vereceğim yani gelince.
Yok, o sorun değil de o kadar var mı? Dur bir bakayım. on lira var bir.
Ya bu kim geldi, ben dedim mi gelir o hemen.
yirmi yedi falan var.
O da ne saçmalamış, sabahın yedisinde kargo mu gelir? Sabah sabah. Kargo benim bildiğim akşamüstü.
yirmi yedi lira var, olur mu?
Aç kapıyı bakayım ben söyleyeyim İpekçi'ye. Aç sen kapıyı. Ben arayayım adamı bakayım olur mu, o kadar parası var söyleyeyim
Aa, dur. Bir dakika.
Aç kapıyı.
Onlar onu yapamaz, kargocu o. Hayır, sabah sabah kargo mu gelir ya?
Burada gel.
Abla otuz yedi mi? Mesela o kadar yok ama benim üzerimde. Abla
Efendim.
kargoyu alayım, parayı da vereyim, on lirayı siz sonra verseniz olur mu?
Kime vereceğim?
Olur mu abi? yirmi beş lira var bende şu anda, yirmi beş yirmi yedi falan.
<coughs>
Dur bir dakika sen.
Sabah sabah gelmeseydi öyle de ona.
Asla.
Bir dakika dur, bir de çantama iyice bakayım da.
Sabah sabah gelmiş kargo. Kargoymuş.
Belki orada da bir iki lira çıkar.
Kız ekmek paranı ayır, ekmek alacaksın ama ben akşamüstü gelirim.
Yok, o, o kadar da yok. Şey abla.
Ekmek paranı
Sadece yirmi, aynen yirmi beş lira var. O da vermiyor ama da verse keşke hemen az gene olsun idare ederdim de.
vermiyor, vermiyor zaten.
Vermiyorsa geri götürsün.
E, Getirse tekrar getirsin olurdu.
Artık öyle yapacak. Yarın bir daha getirecek o zaman.
Aynen daha iyi olur.
Gitti mi?
Yok artık o kadar. Yok burada. Yok diyorum o zaman, tamam mı? Sonra tekrar getirir.
E, yarın getirir o zaman. Bu akşam ben eve gideceğim.
Sabah sabah kargo gelmezdi.
Şubeden alır o zaman kar şey kargoyu diyor, olur mu?
De ki benim suçum değildi sabah sabah.
Ya ben yürüyemiyorum. Ona söylesene o yürüyemiyor engelli. Ben
Yürüyemiyor ki şey ablam. Size hemen getireceğinizi düşünmemiş ki, belki bir gün iki gün sonra getirecek sanmış. Şube nerede? Hadi bana da orada bir şube.
Anın balın orada.
Tamam da
Belki yol üstü taksiyle de alırsın bugün.
İyi tamam bıraksın oraya. Tamam. Tamam ben alırım onu.
Ha, iyi tamam. Tamam.
Tamam.
Anne balon oradaymış. Ama yok valla olsa alırdım, yirmi beş milyon param çıktı.
Yok yok tamam bir şey demedim. Tamam tamam. Tamam canım sağ ol, rahatsız ettim seni sabah.
Hı. Yok yok hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
anam o kargocuyu ben uçurturdum vallahi. Ha, sabah sabah kargo mu gelirmiş?
Ya sonra da
Beç evde değilim, beç uyuyorum, ne saçmalık.
hayır sonra da gelse gene yokum evde yani ne fark edecek? Öyle de de gel.
E bugün evde olmadın. Ben şimdi uyursan gelsin kapıya kargo. Ha, manyak mı? Onları kargo ederim. İncire bak, incire bizim. Mutfağın camının içeri giriyor incir. Ağacı. Bu ev benim arkadaşlar görümcemin evi. O yüzden kendi evim gibi davranıyorum. Ama kendi evim değil işte. Kendi evim olsa da bu kadar olsa. Allah hep olmayanlara da nasip etsin evi ya Rabbim. Herkese olmayan ev, ev, evsiz kimseye Allah bırakmasın. Dünyada mek dünyada mekan, ahirette iman derler. Bize de Allah onlardan nasip eyle ya Rabbim. Hmm. Kuymak işte böyle pişiyor yani. Sade seyrediyorum ben kuymağı. Yeter bu kadar seyretmek. Ay.
Kargo geldi duydu sabahın köründe.
Evet, balkon. Balkon, balkon. Ev böyle karman çorman ama idare eder.
Yani erken gitmiş ya.
He?
Atakan da nereye erken gitmiş ya.
Nereye gitmiş?
Ankara'ya gitti ya, toplantısı var.
He. Sen evde bugün yalnızsın.
Evet, bu akşam ben yalnızım.
Dönecek mi gidip bugün?
Yarın sabah yarın. Toplantı.
Niye? Öyle kısa için.
Toplantı var, toplantı. Başkan ya.
Sendika şeyi.
Hmm.
Evet. Kuymağı görüyorsunuz işte böyle. Üstüne tereyağı çıktı bile.
Alam, al, alamadım kartı gitti yani, geri gitti. Hani balın oraya bırakırım dedi. Şeyde oradaymış.
He.
Gitmiş herhalde ki adam dedi kimse yok evde dedi.
Herkes, herkes yatıyor tabii sabah sabah. Annem kalkmadı, bakmadık ona.
Ben bilmiyorum.
Nerede diye. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter herhalde.
Adam dedi kimse yok evde, evde kimsin dedi.
Kuymak pişsin.
Herhalde kimse yok evde.
Azıcık soğusun.
Bir de baktı abim gitmiştir, o dedi sabah erken gideceğim dedi.
Birazdan belki kızım da gelir. Bilmiyorum, bakayım üşenmesem. Ee, yerken de bir videosunu çekebiliriz belki. Şimdiden bize afiyet olsun. İyi izlemeler. Abone olmayı unutmuyoruz. Destek vermeyi unutmuyoruz. Beni takip etmeyi unutmuyoruz. Rica ediyorum arkadaşlar.
Erken gidersem alırım onu, bakayım erken gidebilirsem gidebilirsem çarşıda gitmesem onu da alırsam onu alırım onu oradan alırım.
Rica ediyorum artık. Ee, her seferinde söylüyorum tabii. Terbiyesizlik ediyorum belki. Aman pardon, terbiyesizlik dedim.
Çarşıdan çarşıda gidersem alamam, alırım.
Ee, kafanızı şişiriyorum. Biraz burası şey oldu herhalde. Ay, özür dilerim terbiyesizlikler için. Ay, bazen sapıtıyorum herhalde ben de. Yaşlılık işte. Böyle kafanızı sürekli sürekli isteklerde bulunmakta kafanızı şişirmiş olabilirim. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz ama kusura bakmayın işte malum buna da ihtiyaç var. Abone olmaya ihtiyacımız var. Abone lazım. O yüzden abone diyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Hadi öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.